Merhabalar, bugün sizlere Yazarmış Gibi Okumak Atölyesi'nin ikinci grubundan bahsetmek istiyorum. 12 Eylül tarihinde başlayacağız. Yine Ortanca Workshop'la birlikte. Pazar günleri bu sefer 2.30'da başlayacağız. Çünkü benim gruplarda yaşadığımız, daha önce deneyimlediğimiz saatler uzuyor. Bir yarım saat daha erkene çekmek istedim. Çünkü 3 saati genelde geçiyoruz. Hatta 4 saatlere kadar varıyor atölyemizdeki yaptığımız çalışmalar. Bu sefer 3 hafta yerine 5 haftalık bir zaman dilimine yaydım. Bunun da temel nedeni hem incelediğimiz kitaplar kaynaklı hem de verdiğim ödevler sonucunda arkadaşlarımızdaki o yazma hevesi ve çıkan birbiri ardına çıkan metinlerin incelenmesi kaynaklı bu sefer yazma ve okuma eylemini bir 5 haftalık döneme yaydım. 5 haftada güzel bir atölye yapacağımızı düşünüyorum. Yine de daha önce de anlatmıştım ama şimdi tekrar bu atölyede neler yaptığımızı bilmeyen arkadaşlarım için tekrar anlatayım. Bu atölyenin amacı hem okumada derinleşmek isteyen hem de yazmaya çalışan, yazan ve yazmakta neler yapacağını, hangi yola gireceğini tam olarak bilemeyen veya bilse bile bunu geliştirmek isteyen arkadaşlarımızı bir araya getirmek bir anlamda. Yani o hem isteyen, sadece okuyan arkadaşlarımız, sadece kitap okumakta derinleşmek isteyen, nitelikli okura dönüşmek isteyen, kendine ait bir yol bulmak isteyen arkadaşlarımız da bu atölyeye katılabilirler. Veya yazma üstüne daha çok pratik yapmak isteyen, daha çok yazma üstüne düşünmek isteyen, yazarın mutfağını görmek isteyen arkadaşlarım da katılabilirler. Bu iki grubun da katılabileceği, rahatlıkla katılabileceği bir atölye. Konu başlıkları zaten hem okuma üstüne hem de yazma üstüne bu şekilde bir programımız var. Peki haftalarda neler yapıyoruz? İlk haftada bir yazarmış gibi okumaya giriş yapıyoruz. Yazarmış gibi okumakta ne kastettiğimi anlatıyorum öncelikle sizlere. Aslında kastettiğimiz şu: okurken de aslında yazarın bünyesine girerek, o yazarın yaptıklarını görerek, o anlatımın büyüsünü çözerek okumak. Ona hem kapılıp hem o anlatımın büyüsüne kapılıp hem de yapılanları görüp neler olduğunu bilerek okumanın bir çok ciddi bir avantajı olduğunu ve bunu da bu atölyede çok detaylı bir şekilde nasıl olacağı noktasında anlatıyorum. Hem de sizlerin de eğer bir yazma pratiği de varsa, bir yazarlık yönünüzde böyle bir yeteneğiniz de varsa bu noktada da gelişmenizi de sağlayan bir atölyedir. Yazarmış gibi okumak atölyesi, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dönemlere bakıyoruz. Yani edebiyatın geldiği dönemler, işte klasik dönem, modern dönem, postmodern, hatta bugün post-postmodern veya metamodern diye adlandırılan döneme, yani 21. yüzyılda da hepsine böyle bir bakıyoruz. Hangi teknikler kullanılmış, neler yapılmış, bu dönemlerde neler olmuş. Bütün bunları ilk haftaki dersimizde inceliyoruz. Yazarın ne yaptığının değil, nasıl yaptığının önemli olduğunu, Bu nasıl yaptığı, nasıl yazdığı, nasıl anlattığı kısmında, yani ne anlattığından çok nasıl anlattığı kısmında neler olduğuna bir bakıyoruz. Etken okurluktan, edilgen okurluktan etken okurluğa olan yolculukta neler yapmamız gerekiyor? Artık neden günümüzde etken okur olmalıyız? Edilgenlikten neden kurtulmamız gerekiyor? Bütün bunlara ilk haftaki dersimizde bakıyoruz. İkinci haftadan itibaren ise işte bu yazı masasından kaçmak kısmına bakıyoruz. Neden bizler yazarken bu yazı masasından kaçıyoruz? Neden orası bize çok korkutucu geliyor? Neden işte bir öyküye yazmaya başladığımızda böyle bir yarım bırakma veya bir roman bölümü yazıyorken yarım bırakma hissini yaşıyoruz? Yazarlarda da böyle korkular var mı? Bu korkuları neden yaşıyorlar? Nasıl oluyor? İnsan bundan korkar mı? Gibi çeşitli noktalarda sorgulamalar yapıyoruz bu durumda. Gayet de burada çok farklı çeşitli yazarlardan çeşitli anekdotlarda paylaşıyorum. Bunun neden olduğuna, neden kaynaklandığına dair, yani yazı masasından neden kaçıldığına dair pek çok da anekdot da paylaşıyorum. Kendi yazma deneyimlerimde, kendi yazarlık deneyimimde, öykülerimde bazen neden bu zamanında bu yola gittiğimi ve şimdi artık bundan nasıl kurtulduğumu da, nasıl artık belli bir yazma temposuna ulaştığımı da sizlere aktarıyorum. Peki sadece yazı masasından kaçmıyoruz. Üçüncü hafta dersimiz nereden kaçıyoruz? Kitap okumaktan da kaçınıyoruz. Yani kitap okumaktan da öyle bir dönem geliyor ki başka şeylere sığınıyoruz. İşte dışarıda akan yaşama belki çok tutunuyoruz o sırada ve kitaplardan tamamen uzaklaşıyoruz. Bu neden oluyor? Biz bu kitaplardan neden kaçınıyoruz? Normalde kaçınmamamız lazım. Çünkü yazarlar bize büyük bir dünyayı sunuyorlar. Biz bu dünyadan niye kaçıyoruzu irdeleyip bu dünyadan kaçıyorsak eğer nasıl geri dönebiliyoruz? Okuma ritmimizi nasıl belli bir tempoda tutabiliyoruz? Günlük belli bir sayfa okumayı nasıl yapabiliyoruz? Tabii ki bu artar azalır. Yani hep aynı sayfa sayısında okuyamayız. Bazı kitaplar çok daha yavaş okunması gerekir. Bazı kitapları daha hızlı okuruz. Bu bir gerçeklik. Ama bütün bunları nasıl belirli bir düzen içerisinde yapabildiğimizi anlattığım bir hafta, 3. hafta ve orada da değerli yazar Alberto Manguel'in Borges'in evinde yıllarca yer almış, ondan arkadaşlık yapmış, ona yardımcı olmuş değerli yazar Alberto Manguel'in, Arjantin yazar. Onun Kırmızı Kedi'den çıkan Dönüş diye bir novellasını burada inceleyeceğiz atölyede. Çok farklı bir eser Dönüş. Okuyan, daha önce atölyelerini inceleyen arkadaşlarımın da çok şaşırdığı bir metindi. Dönüşü de inceleyeceğiz 3. haftanın ders programında. Arada bu arada yazmak isteyenlere ödev vereceğim, onu da söyleyeyim. Yani hani bu 5 haftalık süreç içerisinde yazmak isteyen arkadaşlarıma 2 tane de ödevimiz olacak. Tabii bu isteyenlere, yani hiç yazmayla ilişkisi olmayan arkadaşlarımız bunu yapmak zorunda da değiller bu arada. Öyle bir benim temel seviye öykü atölyemde bile belli bir zorunluluk yok arkadaşlar. Hiçbir zaman ödevler noktasında zorunluluk koymuyorum arkadaşlara.
Ki ileri seviyede de aynı şekilde olacak. İsteyen arkadaşlarımız yazıyor. Bu süreçleri işte ikinci, üçüncü haftayı böyle atlattıktan sonra, yani bu yazı masasına ve okurun kitaplığına doğru bir yol aldıktan sonra artık bir yazarın mutfağına bakıyoruz. Yani ben de işte ilk kitabımı biliyorsunuz, Kara Gergedan'ı duydunuz. Kara Gergedan'ı yazarken neler yaptım? Yani o öyküleri yazarken nasıl, nelerden etkilendim, nasıl kaleme aldım, o masadan kaçtım mı, kaçmadım mı, o metinler nasıl ortaya çıktı, ben ne kadar süre o metinlerle yaşadım ve neler yaptım. Tabii sadece ben değil, pek çok yazar neler yapıyor. Yani o meşhur bildiğiniz o büyük büyük yazarlar o yazı masasında neler yapıyorlar. Tabii bunlarla ilgili kitap önerilerim de olacak. Yani bu yazarlıkla ilgili, işte yazı masası ile ilgili, yazarların yazma pratikleriyle ilgili çeşitli kitap önerilerim de olacak. Ama bu kitap önerilerinin dışında da ben bunları sizlere anlatacağım. Neler olduğunu, hangi yöntemleri yazarların kullandığı, nasıl rutinlerinin olduğunu da anlatacağım. Keza kendi rutinlerimden de bahsedeceğim. Hani kendim de öykü yazan birisi olarak size bu deneyimlerimi de aktarıyor olacağım. 5. haftada, son haftada hem Leyla Erbil'in muhteşem novellası Cüce'yi inceleyeceğiz ki o da onun gerçekten ustalık eseri ve atölyedeki arkadaşlarımı yine çok şaşırtan bir eserdi. Leyla Erbil'in Cücesi kısa bir eserdir, aynen Dönüş gibi ama çok kuvvetli eserlerdir. Hem Dönüş hem Cüce. Konusal açıdan da birbirlerine yakınlıkları olan da iki eser. Onu söyleyebilirim. Leyla Erbil'in Cücesi'ni inceleyeceğiz ve nitelikli okurun da kitaplığına bakacağız. Nitelikli okurun kitaplığında neler var, neler olmalı, nasıl yapıyoruz, nasıl nitelikli okur olunuyor ve bu kütüphaneyi nasıl düzenliyoruz, o kitaplıkta neler yapıyoruz, nasıl bir yol yöntem izliyoruz. Bunu sizlere detaylıca 5. haftada anlatacağım mutlaka. Ve dediğim gibi Cüce'yi inceleyeceğiz ve yazan arkadaşlarım da, ödevlerini yapan arkadaşlarım da metinlerini de inceleyeceğiz son hafta programımızda. Böyle bir atölye olacak. Birinci dönem atölyemiz çok güzel geçti. Oradan yazarak devam eden arkadaşlarım temel seviyeme katıldılar. Temel seviye öykü atölyesine katıldılar ve sonrasında yazdıkları öyküler Parşömen Fanzin gibi, Yazıyorum gibi kıymetli dergilerde çıktı. O arkadaşlarım yazmaya devam ediyorlar. Biz hala iletişimimiz devam ediyor. Umarım sonrasında ileri seviyede devam edecekler. Size de böyle bir yolun başlangıcı yazarmış gibi okumak atölyesi olduğunu söyleyebilirim yazmak isteyen arkadaşlarım için. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.